Evet, ne yapıyoruz? Eski bir tabağı, bayağı da büyük bir tabağa dönüştürüyoruz. Şöyle desenleri vardı üzerinde. Şu şekilde. Biz bunu neyle yapıyoruz Melike? Gösterelim. Rölyef pasta. Şöyle iyice bakalım. Evet, beyaz. Rölyef pastanın fırçayla, fırçamızı da gösterelim. Evet, şöyle eski bir fırçayla alıyoruz pastamızı. Boya yapar gibi. Biraz da kalın olacak. Çok ince değil. Bu şekilde bir kat atacağız. Kurduktan sonra ikinci katı geçeceğiz. Başka işlemler de yapacağız tabii ki. Onu da devam edeceğiz. Evet, o şekilde boya yapar gibi pasta rölefi. Biraz da kalın olsun Melike, dikkat edelim ona. Çok ince olmasın, boya gibi olmasın. Heh. Tamam, iz iz olsun yani. Fırça izi olsun. Bu şekilde bir kat geçip kurumaya bırakıyoruz. Şimdi bunu da aynı şekilde ne yapmıştık? E, pasta rölefle iki kat fırçayla geçtik. Kuruttuk. Şimdi bunun içinde şöyle bir pirincimiz var elimizde. Şöyle çini desenli. Bunu da e, şöyle kafamıza göre biraz arkadaşlar, yani tamamen doğaçlama. Şöyle yırtıyorum. Tamam mı? Hatta biraz daha iç kısma doğru alacağım. Şöyle. Buradan da birazcık gelelim şöyle.
Ben de gözümün önünde canlandırıyorum.
Bunu da şöyle yapabiliriz. Bir tane de şu oraya ortaya da koyabiliriz. Kafamıza göre onu artık tamamen doğaçlama yerleştireceğiz. Gene aynı şekilde arkasına su sıkıyorum pirincimi. Sonra dekupaj tutkalımı gene sıkıyorum tabağıma. Zemine güzel bir şekilde tutkallıyorum iyice yapışması için. Sonra da bunu böyle biraz daha iç kısma doğru da gelebilirsiniz. Kenarlardan zaten hep eskitme uygulaması yapacağım. Biraz daha üste çıkalım. Evet, bu şekilde oturtuyorum ve üstünden tutkalımı geçiyorum.
Ben değil,
Diğerlerini de aynı şekilde arkadaşlar. Diğer yırtık, yırttığımız kağıdı da aynı şekilde yerleştiriyoruz. Mesela şurada yırttığımız bir kağıdımız daha vardı. Bunu da şunu bir açalım. Hı. Sıkalım, evet. Hı, tamam. Bunu da aynı şekilde şöyle.
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor?
Bu arta kalanları da arkadaşlar bir yerlerde kullanabilirsiniz. Ziyan etmez. Ziyan etmeden şöyle yaparsınız.
Acele benim
Evet, şimdi pirinç dekupajımız kurudu, yapıştırdık. Şimdi beton efektimiz var. Şöyle.
Olmadı. Olmadı mı? Hiç uğraşma.
Bunu spatula ile bazı yerlerine, her yerine değil, beton görüntüsü vereceğiz. Şöyle mesela şuraya da bakın şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle girelim. Ee, çok deseni de bozmayalım, tamam mı? Ama bizim buradaki amacımız ne? Biliyor, e, onu e, söyleyeyim. Ee, şuradaki keskin hatlar var ya, şu keskin hatlar. İşte onları yumuşatmak. Şu şekilde bakın. Şöyle yumuşatmak. Amacımız o. Tabii doku da vermek bu arada. Hem doku vererek hem de o keskin hatları biraz desenin içine girerek, biraz da dışına çıkarak şu şekilde görüyorsunuz. İyi görünüyor mu Melike? Şöyle yapayım mı?
Olur.
Bak mesela şurada da var şöyle keskin hatları biraz öldürelim. Tabii bu arada deseni de kaybetmeden.
Beton çok güzel bir malzeme. Buna mesela şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle yapıp da doku da verebilirsiniz. Görüyor musunuz şu şekilde? Çok fazla kaldırmayın. Bu sefer de çok sivriliyor. Ee, eskitirken sıkıntı oluyor. Şöyle hafiften bazı yerlerinde dokular spatulanın uç kısmıyla şöyle verebilirsiniz. Kurumaya da yakın gene üstünden geçebilirsiniz. Daha dokulu olmasını istiyorsanız. Ben çok da sivrilsin istemiyorum tabii ki. Mesela şuradaki keskin görüntü de gitsin. Biraz desen üstüne gelerek.
Ya.
Mesela şuraya girdim. Bakın şöyle biraz da desen üstüne çıktım.
Bilmiyorum ki vallahi.
Bakın şöyle. Biraz da şu kısma.
Şu an içinde yapabileceğim daha benim kaç tane var mı? Şöyle şöyle yan fırçayla şöyle şöyle. Çay yeni demledim.
Şu keskin hatları biraz daha öldürelim. Keskin hatlar olmasın. Şöyle şöyle. Dokuyu vermek tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz.